Bugün Anadolu'nun tarih sahnesindeki büyük medeniyetlerden biri olan Hitit İmparatorluğu'na bir bakış yapacağız. Hititler, Anadolu'nun erken dönemlerinde bölgede büyük bir güç haline gelmişti. Onların merkezi, bugün Türkiye'nin iç kesimlerinde bulunan antik şehir Hattuşaş'tı. Hititler sadece askeri güçleriyle değil, aynı zamanda gelişmiş sanatları, hukuku ve diplomasisiyle de dikkat çeken bir uygarlıktı. Videomuza devam etmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu içeriği beğenmeyi unutmayın. Demir'in erken dönem kullanımı, tabletlerde kayıtlı ilk barış antlaşmaları ve o dönemdeki önemli ticaret yollarının kontrolü gibi unsurlar, Hitit İmparatorluğu'nun önemli katkılarından sadece bazılarıydı. Anadolu'nun tarihindeki bu önemli dönemi incelediğimizde, Hititlerin kültürel ve siyasi etkilerinin yanı sıra bölgenin genel tarihine olan etkilerini de görebiliriz. Şimdi, Hititlerin bu büyük medeniyetini daha yakından keşfetmeye başlayalım. Hititlerin başarısı sadece askeri zaferleriyle değil, aynı zamanda sanat, bilim ve yönetim alanlarındaki ilerlemeleriyle de kendini gösteriyordu. Mimarideki ustalıkları, anıtsal yapıları ve Hattuşaş'ın kendisi gibi büyük şehirleri, medeniyetlerinin görkemli bir ifadesiydi. Bu medeniyetin hukuki sistemleri de oldukça gelişmişti. Hititler, tabletlerde kayıtlı olan ilk yazılı hukuk kurallarını oluşturmuşlardı. Ayrıca, antik dönemlerde barış antlaşmalarını belgeleyen en eski yazılı belgeler de yine onlara aitti. Bu, o dönemdeki diplomasi anlayışlarının ne kadar ileri seviyede olduğunu gösterir. Hititler aynı zamanda ekonomik anlamda da önemliydi. Onların egemenliği altında önemli ticaret yolları kontrol altında tutuluyordu. Bu da bölgenin ekonomik canlılığı ve refahı için kritik bir etkendi. Ancak Hitit İmparatorluğu da zamanla çeşitli iç ve dış zorluklarla karşı karşıya kaldı ve nihayetinde çöktü. Bu çöküşün nedenleri ve sonuçları da tarih sahnesindeki bu büyük medeniyetin öyküsünü daha da ilginç kılıyor. Hititlerin bıraktığı miras sadece Anadolu'nun değil, dünya tarihinin önemli bir parçasıdır. Onların izleri bugün bile bu topraklarda ve dünya tarihinde derin bir etki bırakmıştır. Şimdi, bu büyük medeniyetin izlerini sürmek ve daha fazla keşfetmek için birlikte ilerleyelim.